Yalçın'dan Ruiz değerlendirmesi. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın derbi öncesi açıklamalarda bulundu. Sözleşmesini fesheden Ruiz ile ilgili de konuşan Yalçın, "Bize göre çok yanlış hareket" dedi. İki maçtır kazandıklarını belirten Yalçın, hedeflerinin Süper Lig üçüncü. Süper Lig'i üçüncü olarak bitirmek olduğunu sözlerine ekledi. "Gönül şampiyonluk maçı olsun isterdi. Derbi için oyuncuları konsantre etmeye gerek yok. Oyuncular otomatikman konsantre olurlar. Gönül şampiyonluk maçı olsun isterdi. Umarım güzel bir müsabaka olur. Centilmence ve dostça bir doksan dakika izleriz." İspanyol defans oyuncusu Ruiz'in takımdan ayrılmasıyla ilgili de konuşan Sergen Yalçın, "Alacak verecek meseleleri yanlış konuşuluyor. U E F A'da bir mahkeme olacak. U E F A kulüpleri yanında. Yargılamak istemiyorum. Bize göre yanlış hareket. İki maçı oynarsın öyle ayrılırsın" ifadelerini kullandı. Peki Ruiz'in yaptığı bu hareket sizce doğru muydu? Sergen Hoca haklı mı ya da haksız mı? Haklıysa neden haklı? Ruiz'in yaptığı hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtip kendi aranızda tartışabilirsiniz.